Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi ve Güzide vilayetimiz Adana'dayız. Adana'da bugün dokuz koşulu program var. Aynı zamanda İstanbul, e, ve, e, Diyarbakır koşuları da var arkadaşlar. İstanbul için premium üyelik gerekiyor diyoruz. Birinci koşu on altı on beşte Adana'da. Şartlı bir at yarışı kom. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist hepsi. Şimdi öyle bir koymuşlar ki bu, e, şartlı biri ilk ayağa. Yani hepsi arkadaşlar diyeceğiz ama burada dört at vereceğim, artı dört artı bir küçük kuponlar için yani beş at olmuş olacak. E, bu atların içerisinden geleceğini düşünüyoruz genelde. bir numaralı Barakuda Ayhan Kurşun, yedi numaralı Sydney Show Ahmet Çelik, üç numaralı Hardline Mehmet Akyavuz, iki numaralı Blue Trigger İsmail Katı ve on numaralı Smart Ela Nizamettin Demir, Invisible Sun yavrusu. Yani dört artı bir dediğimiz bu. bir, yedi, üç, iki artı ve on, on yani. Bakalım, e, nasıl olacak bu. A G F'sine falan bir bakmak lazım tabii. Normalde biz H işaretini çekeceğiz. Bunun devamı da, e, altı sekiz böyle devam ediyor. İkinci kuş satış bir üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı LeBron normal şartlar altında, e, bu grubu geçmesi lazım ama çok zor kazanan bir safkan arkadaşlar. Yani gerçekten iyi koşuları var. Çok iyi koşuyor. At, at iyi zaten. E, ama çok zor ko-, kazanan bir safkan. üç numaralı Airman Hasan Altundağ ile, e, buraya gelme sebebi bu yarışı kazanmak isteyişi. Airman'i hatırlarsınız Doğu vilayetlerinde arkadaşlar. Burada mesela şimdi Diyarbakır varken buraya gelmiş. E, Diyarbakır'daki yüz on dört bin liralık koşuya çıkacağına, e, burada, e, ne kadar yüz elli üç bin liralık koşuya çıkıyor. Hiç gelmeseymiş bari. Yani çok arada büyük fark yok ama yine de ne olursa olsun var bir bildiği vardır arkadaşlarım. beş numaralı Karsambaç, Mert Ali Solmaz'da üçüncü atımız. bir üç beş. Üçüncü koşu şartlı beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bankomuz var burada. İki tane usta jokey biniyor. Ergüçlü bir numara ve dört numara Yağız Alp, Ekürler, Ahmet Çelik burada. İkisi banko arkadaşlar. Hatta ikili dahi yapabilirler bunlar. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. sekiz numaralı Cool Operatör. İlk kez koşuyor kanatlar bunlar yine. Blue Grasscat'ten gelen Good Cool Girl. Ya, çok böyle ama ilk atımız yani yine de, e, Ahmet Çelik'e de çok yüklenmemek lazım. dört numaralı Run for Azat. İşman Çizik bir numaralı Bal Porsu. Ayhan Kurşun beş numaralı Shaq Bros. Müslüm Çelik. iki numaralı King Negaprion. Mert Ali Solmaz.
Ve dokuz numaralı Lamazi Gogo Eray Çizik. Gerçekten Eray Çizik'e de e, başarılar diliyorum. Ben çok e, yükselen bir grafiği var. Stilini falan da gayet iyi bulduk, gördük yani e, buldu kendisi. Abisinin tabii e, jokey olması büyük bir avantaj. Ailede e, var olan bir jokey çok önemli. Ondan istifade ediyor. Demek ki doğru bir e, ona yol gösteriyor Işman Çizik. Evet, sekiz, dört, bir, beş, iki ve e, dokuz. Tabii Çelik grubu bu konuda bence yani en üst düzeyde. Hepsi ailece. Kim var kim yok. Gayet iyiler. Beşinci koşu on sekiz otuz şartı dört, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Endof, Endorfin Salih Çelik'le. dört numaralı Kral Baran Berat Demir. üç numaralı Fennan Ahmet Çelik. sekiz numaralı Başarantay Müslüm Çelik. yedi numaralı Şafak Bey Hışman Çizik ve iki numaralı Akolhan Fesih Çetinbaş. Bu Akolhan'dan da biz yine güzel bir koşu bekliyoruz yani. Son koşusunu kazandı ama e, bir şekilde Adana pistini sevdi gibi. Yani bu safkan aslında parasız bir tek şu altıncılığı var ilk koşuda Şanlıurfa'da. Daha sonra at kendine geldi. Yani yarış atı olduğunu hissetti artık bu at şurada ikinci koşudan itibaren. Ha tamam dedi, beni çıkarttılar, koşturdular ben ama koş koştum mu ne oldu ama demek ki böyleymiş dedi. İşi kaptı. At şimdi artık yükselen grafiğe girecek arkadaşlar. Bakın bu Akolhan. Çok iyi koşu bekliyorum ben bu Akolhan'dan. Onu söyleyeyim size. Yani ilk kez kazanmış olması, son koşunu kazanmış olması pardon, önemli değil. Önemli olan iyi atın daima gelme ihtimalinin olması bu tip atların. Evet. Tekrar diyorum bir, dört, üç, sekiz, yedi, iki. Altıncı koşu Taşköprü koşusu diye geçiyor. Kısa vade sekiz, üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar burada. Evet arkadaşlar, burada altıncı koşuda bir numaralı Bold Strike Ahmet Çelik'le Banko. Burada Selim Kaya da biniyor. We Are The Star. İyi koşacaktır. Blender'ende var. Guillotine var. Müslüm Çelik'le. Ama biz burada Bold Strike Cheese, Bold Strike, yani iyi bir koşu olacak bu. Bakalım ne olacak. Çelik grubu pek bırakacak gibi durmuyor koşu. Yedinci koşu handikap on altı, dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Cebahir, Alternatif Banko, Fesih Çetinbaş'la. beş numaralı Ayhan Bey, Mehmet Nuri Sunkar. altı numaralı Madenci Eray Çizik.
Ve sekiz numaralı Büyük Kahraman Müslüm Çelik. Yani burada e, Cebahip e, gördüğünüz gibi bir kumu var. Ha, Ankara'da. Daha evvelden de Adana'da olması lazım zannedersem, bir saniye. Epeydir koşan bir safkan bu. Adana'da kum yok arkadaşlar. Adana'da çim yapmış. Evet. E, yani bize göre iyi koşacak arkadaşlar. Grup çok uygun. Ne zaman kazanacak yani burada da kazanamazsa. E, sadece altmış bir kilo çok fazla. Kilo salmak için biniyorsa o zaman çok büyük sıkıntı. Burada beş, altı ve sekiz de rakipler. Evet. Madenci'den de iyi bir koşu gelecek. sekizinci koşu şartlı beş, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bu da üç numara Rain Soil, Saadettin Boyraz'da Banko. Risk alacağız. Ee, burada e, hızlı Gör olsun, Excellence olsun, Smart Clem olsun. Ee, bunlar arkadaşlar e, yani bize göre Ankara'dan gelen safkan, bu Ankara'dan geldi bu safkan. Into Mischief yavrusundan geliyor yani. Artık Saadettin Boyraz gerçekten kazanması lazım yani burada. Evet. üç numara Rain Soul Banko. Son ayaktayız. dokuzuncu koşu altılı ganyan kom koşusu yine. E, şartlı üç. iki bin metre kum piste çıkacaklar. on beş tane safkan var. Burada da küçük kuponlar için beş numaralı Feres, Müslüm Çelik'le alternatif banko. Sydney kendi yavrusu burada. Adana pistini seviyor bu safkan. Tam böyle performans alamadılar ama e, kazandırdılar. Eray Çizik kazandırdı. Şimdi e, beş numarayı Feres'i Müslüm Çelik aldı. Hele altı numaralı Silver Shadow rakip. Işman Çizik. Dokuz numara Phalanx Spike Ahmet Çelik. iki numara Agnodis Fesi Çetinbaş. üç numara Brown Lady Salih Çelik. on dört numara La Favorita Nizamettin Demir. Burada bir tane alt söyleyeceğim size arkadaşlar. Sürpriz yapma ihtimalini ben çok yüksek görüyorum. Doğan Umut dört numaralı. Evet. Adana kumu bunun gayet iyi. Ercan Çanka yok bu, ara, bu arada ortada. Cezalı mı tam bakmadım arkadaşlar ona ama bu at tamamen kendini Adana'ya adamış bir safkan. İşin kötü tarafı para getiremiyor. Yani bakın yani hep tabelanın e, arka plandaki ikramiyeleri almak zorunda kalıyor. Evet. Burada dediğim gibi Doğan Umut, e, dört numaralı Doğan Umut'u da yazıyoruz arkadaşlar. beş alternatif banko tabii altı, dokuz, iki, üç, on dört ve dört numaralı safkanlar yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Evet, bugün İstanbul'da var ve Diyarbakır'da var. İstanbul'da da e, bir, iki, üç tane banko, iki tane alternatif banko. Yani dokuz koşuda e, beş tane bankodan bahsediyoruz. İstanbul'da Premium Star üyelerimiz istifade edebiliyorlar. Diyarbakır var arkadaşlar. Diyarbakır yayınımızı altı koşuluk programda izleyebilirsiniz onu da. Açık yayınımızı o da. Yabancı yarışları da takip ediyorsunuz. Dolu dizgin gidiyoruz çok şükür. Evet. Adana ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize, izleyenlere öncelikle bol şans, daha sonra da iyi hafta sonları diliyorum. Kazanarak hafta sonu geçirmek daha güzel olur tabii ki. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.